Güncel Kampanyalar YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün size Garanti Bankası'nın sunmuş olduğu çok güzel ve kazançlı bir kampanyadan bahsedeceğim. Videonun sonunda çok kazançlı çıkacağınıza eminim arkadaşlar. Hızlıca kampanyaya geçelim. Kampanya yakınını davet et kampanyası. Yeni müşterilere özel bir kampanya. Size bu kampanyayı tanıtacağım. Ayrıca yeni müşterilere özel birkaç tane daha fırsattan bahsedeceğim. 3400 TL'lik hediye kuponları ve 50.000 TL faizsiz kredi gibi imkanlardan bahsedeceğim yeni müşterilere özel arkadaşlar. Şu an kampanya şartları burada görülüyor arkadaşlar. Kampanya çok basit. Size bu kampanyayı hızlıca adım adım anlatacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmında yazan davet kodunu kullanarak Garanti Mobil'i indirip Garanti müşterisi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Garanti Mobil'i indirip davet koduyla, videonun açıklamalar kısmındaki davet kodu ile Garanti müşterisi olduğunuz anda 750 TL kazanıyorsunuz arkadaşlar ve 750 TL ile de sınırlı değil bu kampanya. Siz de kendi devamında kendi davet kodunuzu kullanarak davet edeceğiniz her yakınınız için hem siz hem de yakınınız 750'şer TL olmak üzere 15.000 TL'ye kadar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani maksimum 20 kişi davet edebiliyorsunuz. Şu anki güncel kampanya koşullarına göre 20 kişiyi tamamlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. 5 kişiyi tamamlarsanız 5 tane 750 kazanırsınız. 10 kişiyi üye derseniz 10 tane 750 kazanırsınız. Kampanya basit arkadaşlar. Kampanya koşullarında kredi, kredi kartı, faiz, vergi hiçbir şart yok. Otomatik ödeme talimatı şartı bile yok arkadaşlar. Kampanya sadece sizden istenen arkadaşlar, bakın burada yazıyor. Normal banka kartı sahibi olmanız ve Garanti Mobil yeni müşterisi olmanız isteniyor arkadaşlar. Bu iki şart var. Onun haricinde hiçbir şart, hiçbir dayatma yok arkadaşlar. Kampanyayı şu an ben 2025 Nisan ayında çekiyorum. Siz tarihlere ve rakamlara takılmayın arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde eğer bu kampanyayı izliyorsanız ben sizin için her ay videonun açıklamalar kısmında güncel davet kodunu paylaşmış olacağım arkadaşlar. Rahatlıkla videonun açıklamalar kısmındaki güncel davet kodunu kullanarak Garanti müşterisi olup bu kampanyadan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken dediğim gibi Garanti Mobil'i Google Play üzerinden indiriyorsunuz ve videonun açıklamalar kısmındaki davet kodunu kullanarak Garanti Mobil'e üye oluyorsunuz arkadaşlar. Bu üyelik aşaması da toplam 5-10 dakika arası sürüyor. Maksimum 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Hızlıca bu işlemleri yaptıktan sonra